Arkadaşlar, bugün ben bir fikir aldım. Bir düşünce aldım. Aklıma bir şeyler geldi. Ben belki bir ara şey yapmayı düşünüyorum. Ee, oda turu yapmayı düşünüyorum. Tabii izlenirse. Ve ayrıca belki çekmem. Çünkü odam birazcık arkadaşlar dağınık. Çünkü odam aslında çok büyük ama benim odam daha fazla eşyam olduğundan dolayı şey yapamıyorum. Çok dağınık bir oda sahibim yani, ne diyeyim bilmiyorum ve şu anda sen profili buluyoruz bunları benzer. Ve ben oda turu yapmak çok istiyorum. Çok yapasım geliyor. Çok iş yapıyor. Ben de yapmak istiyorum ama şimdi odam çok dağınık. Çünkü çok fazla eşyam var ama oda çok büyük. Ama bilmiyorum ne yapacağımı. Düşünüyorum şu anda. Düşünüyorum ama yapacak bir şey bulamıyorum yani. Ayrıca ben çok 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 istediğim bir şey yani oda turu yapmak. Çünkü oda turu ya çoğu insan yap, çoğu insan yapıyor. Ben neden yapmayayım? Benim farkım onlardan ne? Ayrıca zaten odam büyük olacağından dolayı bence hiçbir sıkıntı yok ama uzun sürebileceğini düşünmekteyim. Bayağı bir şeyim var çünkü eşyam var. Belki odamı diğer videoda anlattığım gibi o şeyle bazı onların odalarındaki eşyaları alabiliyorum. İzin veriyorlar. Kitaplar, kitap okumayı çok seviyorum. Çünkü kitap insanları sakinleştiren bir şey. Yani nasıl desem bilmiyorum ama sakinleştiriyor yani. Ne diyeceğimi bilmiyorum ama çok sakinleştiriyor. Çok seviyorum. İnsanı sakinleştiren bir şey, huzur veren bir şey. Yani çok se- sesli bir ortamda mesela bizim sınıfta, bizim sınıf çok sesli bir ortam. Ben de o zaman kitap okuyorum ve o sesli ortama çok odak vermiyorum. As- asıl odak verdiğim şey şey oluyor, kitap oluyor. Kitap okumayı okumak güzel bir şey. Bu söylemek gerekirse evet, güzel bir şey. Ve Böyle kedi, ay kedi deyip duruyorum. Kedi deyip duruyorum de diyorum ya Allah'ım. Evet, bugün benim biraz kafam karışık. Çünkü bugün bayağı bir ders var bizde. Evet, çok kitap okumuyorum. Nedeni ise zaten evimiz çok huzurlu bir yere. Nasıl desem? Çok huzurlu. Huzuru geç. Sesler gelebiliyor arkadan. Ama o gıcık dediğim kişiler abim, ablam falan filan. Öyle bakmayın. Onlar da var. En küçük kardeş olan benim. En küçük kardeş olarak her zaman en tatlı olan benim. Ve hiç dışlanmam. Çünkü en küçük kardeşim. Bunu çok seviyorum, en küçük kardeşim bunu. Ve abim ablam aynı odada duruyor. Nedeni ise onların bilgisayar bağımlılığı var arkadaşlar. Bilgisayar bağımlılıkları var. Bilgisayardan başka bir şey gözleri tutmuyor. Yani hep bilgisayar başında ve arada bir evi temizliyor ablam. Abim ise sadece yatıyor. Kalkıyor, resim çiziyor falan filan. Beni parka götürüyorlar. İşte öyle. Ben de böyle şeyleri çok seviyorum yani. Ve odamı anlatmamın yarısı zaten şu anda ama oda vlog gelebilir, bilmiyorum. Bu sizin fikrinize kalmış. Gayet uzun bir video yaptık şu anda. Video oldu bu. Çünkü çok uzun söylentiler oldu. Ama bence gayet yeterli. Bay bay. Bugün de kendim bir alkış geldi ne bileyim.